Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir tarif hazırladım. Umarım iyi vakit geçirirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Çok lezzetli olacak ve en önemlisi herkes yapabilir. Hangi ülkelerden izliyorsunuz? Yorumlarda cevaplarsanız sevinirim. Kolay ve lezzetli bu tarifi seveceğinizi düşünüyorum. iki yüz elli milim ılık sütümü ekledim. üç yemek kaşığı suyumu ekledim. Bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi de ekledim. Şimdi mayamı ekleyeceğim. Bir buçuk paket maya kullandım. Şöyle güzelce döktüm üzerine. Bu arada e, hasta olduğum için sesim biraz değişik olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Sütümüzü, suyumuzu, şekerimizi, mayamızı güzelce karıştırıyoruz çırpıcımızla. Ben bu çırpıcıyı kullanmak istedim. Bu aralar çok hoşuma gidiyor nedense. Çok değişik, e, güzel. Mayayı karıştırdıktan sonra iki adet yumurtamızı da içine ekleyeceğiz. Evet, maya karıştırma işlemim bitti. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz. Birinci yumurta kırıldı. Şimdi sıra ikinci yumurtada. Onu da kırdık mı yine karıştıracağız. İkinci yumurtamızı da kırdıktan sonra orada bir tane minnak el görünüyor. O minnak el birazdan benim çırpıcımı tutmak isteyecek ve o da benimle birlikte karıştırmak isteyecek. Çok meraklı birisi. Çok tatlış birisi. Gördüğünüz gibi elini yine uzatıyor. Birazdan tamamıyla göreceksiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, o minnak elin gölgesi görünüyor. Bakın, aha geldi. Bak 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 bak, hele hele hareketlere bak. Bak nasıl çırpıyor. Bakın bakın. Bakın bakın. Heh. Bak bak. Orayı döndürüyor, eliyle şey yapıyor böyle. Allah'ım yarabbim, bu parmaklar da e, yenebilir mi acaba? Sizce yiyeyim ben parmakları? Çok lezzetli görünüyor onlar da, iştah açıcı. Adamın iştahını getiriyor. Hii, of çok güzel ya. Allah'ım minnak elleriyle hamur işlerime ortak oluyor yahu. Çok güzel, evet. Minnak kızım da çırpıyor. Şimdi ben alıyorum.
Sonra yine tekrar istiyor. Ama hemen yapmam gerektiğini söylüyorum. Oradan Hobbit de geliyor. Hobbit'e de engel olmaya çalışıyorum. Buraya gelmesin diye. O da çok meraklı. Aynı Seval gibi. Kanalıma abone olun. Bunu yaparak bana çok destek olursunuz. Çırpma işlemim bitti. yedi dakika üzerine streç örtüp bekleteceğim. Streçimi açıyorum. Bu karışımı dört bardak unumun üzerine ekleyeceğim şimdi. Beğenin, çok memnun olurum. Bu şekilde hamur işleri yapmak bana terapi gibi geliyor. Çok hoşuma gidiyor. Böyle kendimden geçiyorum diyebilirim. Evet, karışımımı ekledim. Güzelce şimdi spatula ile karıştıracağım. Güzelce kalan e, sıvıları kaseye ekliyorum. Karıştırma aşamasına geçeceğiz hemen. <laughs> Evet, güzelce karıştırıyoruz. Şöyle etrafta bir toplayayım dedim. Dağınıklık olmasın sonuçta. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum ki un sağa sola kaçmasın, sıçramasın. Yine minnak eller, yine o minnak eller. Ah ah, onları yiyeceğiz yiyeceğiz. Of. Allah'ım. O minnak ellere ben damla çikolata verdim. Yavuz'un ikisini öyle ayrı ayrı verdim. Tek bir şeyde olunca bazen tartışma çıkarabiliyorlar. O yüzden ikisini ayrı verdim. Seval Hanım biraz azaltmış, yemiş hepsini. Yavuz çoktan bitirmişti. Spatula'da kalan hamuru da sıyırdım. Bu şekilde on beş yirmi dakika yoğuracağız. Ben e, alarmımı kurdurtturdum. yirmi dakika olunca çalacak. Hiç durmadan yoğurmaya devam edeceğim. Biraz yoğurduktan sonra bu şekilde oldu. Yine yoğurmaya devam ediyorum. yirmi dakikam dolmadı. Böyle güzel güzel yoğuruyoruz. Bal kızım beni izliyor. Evet, yirmi dakikam doldu. Şöyle biraz daha yoğuruyorum. Hamurum bu şekilde aldı. yirmi dakika e, çok uzun olduğu için yirmi dakikada sadece yoğurma izlemenizi istemediğim için oralarda durdum. Ben burada yarım bardaktan az un ekledim. Siz tam yarım bardak un ekleyin. Onu belirteyim. Unumu tekrardan eliyorum.
Bu şekilde de hamur böyle toparlayana kadar yoğuracağız. Biraz güç kuvvet istiyor bu aşamada. Bayağı bir yumruklaya yumruklaya yoğurdum yani. Şimdi göreceksiniz zaten iki elle falan böyle hamura giriştim. Hıncımı aldım. <laughs> Oh, bastır bastır yoğur. Gerçekten bütün e, stresinizi şeyinizi alıyor hamur işi. Böyle biraz un çokmuş gibi geliyor ama e, çokmuş gibi olmayacak. Çünkü en sonunda tereyağı ekleyeceğiniz için hamurunuz e, tekrardan böyle yumuşayacak. Bu aşamada dakika tutmadım. Çünkü unumu iyice hamuruma yedirmeye çalıştım. Şimdi gördüğünüz gibi yumruk yumruğa girişiyorum. <laughs> Çok güzel bir şekilde. Aynı bu şekilde hep yoğurdum. Sadece burada biraz daha kuvvet uygulayaraktan yoğurdum. Ee, çok un varmış gibi gelebilir ama tereyağını ekledikten sonra göreceksiniz hamur yumuşacık olacak. Böyle bastıra bastıra güzelce yoğurdum. Tereyağımızı ekleyebiliriz. Hamurum böyle güzel toparlandı. Unu yedi. on dakika boyunca yoğuracağız. Yine ben dakikamı tuttum. Şöyle mıncıklaya mıncıklaya güzelce yoğuralım. <laughs> Çok zevkli, gerçekten çok hoş bir şey yani benim için. Ee, severek yapıyorum ve çok lezzetli oluyor gerçekten yaptığım. En keyifli kısmı zaten en son yemesi oluyor. O lezzeti böyle damakta kalıyor. Harika ya. Böyle muhteşem değişik tarifler yapmaya bayılıyorum. Bu güzel tarifleri sizinle paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Hamurumu şöyle birazcık daha yoğurmak istedim. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hal aldı. Böyle yumuş yumuş oldu. Birazdan içine damla çikolatalarımızı ekleyeceğiz. Hazır mısınız? Evet, yumuşak bir hamur karşınızda. Böyle parmaklarımla bastırdım bastırdım. Muhteşem bir şekilde pürüzsüz bir kıvamda dımbıl dımbıl ediyor. <laughs> Harika, evet, kabımın içine aldım. Böyle birazcık daha bastırdım. Bir daha gösteriyorum. Çok güzel. Yumuşacık. Keyif alacağınızı düşündüğümden böyle biraz daha yakınlaştırdım ve bastırdım. Yumuşaklığını da yine tekrardan göstereyim dedim. İyi yapmış mıyım? Damla çikolatalarımı ekliyorum. Şu görüntü bile o kadar güzel ki. Böyle güzelce onu da yediriyorum hamuruma her yerine.
Bundan sonraki aşamada iki saat mayalandıracağız. iki saat için sabırsızlanıyoruz. Ve sabırsızlıkla beklediğim iki saatin sonunda hamurum bulut gibi bayağı güzel kabardı. İstediğim kıvamda oldu. Çok harika. Şu görüntüye bakar mısınız? Bunu mutlaka denemelisiniz. Bakın, o çikolataların üzerinde duruşu bile çok güzel. Şimdi hemen kelepçeli kalıbımı getireceğim. Eller yukarı, kelepçe takacağız. <laughs> Yağlı kağıdımı böyle buruşturdum, buruşturdum. Şöyle güzelce içine ekliyorum. Hemen hamurumu da kalıbıma koyacağım. Şöyle güzelce havasını alıyorum. Sıyırıyorum güzelce. Kalıbımı aldıktan sonra kırk dakika daha dinlenmesi için bekleyeceğim. Güzelce yaydıracağım şimdi. Her tarafını eşit şekilde. Bu işlemi yaparken o minnak eller yine geldi. O da bastırıyor, düzeltmeye çalışıyor. kırk dakikam doldu. Şimdi üzerine yumurta sarımı süreceğim. Yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Güzelce her yerine sürelim. Yumurta sarılarını böyle güzelce sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde. Evet, tamamını sürdüm. Şimdi hamurumuza kesik atacağız. Fakat e, benim bıçağım çok keskin olmadığı için siz böyle daha keskin bir bıçak kullanabilirsiniz hamurunuza. Biraz zorlandım açıkçası, gördüğünüz gibi. Ancak bu kadar kesik atabildim. üç dört kere böyle denedim ve fırından çıktı. yüz elli derecede dikkatli bir şekilde pişirebilirsiniz. Biraz sıcakta soğumasını bekledim. Şimdi kalıbından çıkartıyorum. Şöyle bakın, harika kabarmış. Gayet güzel. Muhteşem. Altında göstereceğim şimdi size hemen. Döndürüyorum. Evet, harika ve nefis bir tarif. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.